Başlattım. Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dinginlik kanalında yine sizlerleyiz. Bugün 18 Temmuz Pazar. Bir Satori konseri atlattık. Atlattık denmez gerçi. <laughs> Geçirdik, beraber gittik.
<laughs> Evet.
Onun üzerinden bayağı vakit geçti. Nasıldı Mülayim konser sence?
Ben şimdi tam tarihini hatırlayamadım. Biz oraya gittiğimizde Haziran'ın sonu muydu?
3 hafta falan oldu.
Bak mesela konserin tarihini söyle deseler söyleyemem. Ama 3 hafta falan olmuş.
Evet, 3 hafta falan oldu.
Çünkü en son video yüklememizin üstünden de 3-4 hafta geçmiş.
Doğrudur.
İşte bir dedik işte şimdi mi çeksek, dışarıda mı çeksek, şurada mı çeksek. Bir de bu arada yani bu New Jersey, Kuzey Jersey bölgesinde ve büyük ihtimalle ABD'nin doğusunda tam artık Dominik kaynaklı herhalde.
Evet.
Dominik yani Atlantik'in Dominik bölgesinden kaynaklı ortaya çıkan bir Elsa fırtınasının esintileri oldu burada da.
Evet. Evet.
Nasıl görüldü?
Hatta Florida'da bayağı bir su basma olayları oldu.
Evet. Hı hı.
Bir tane büyük bir ev yıkıntısı oldu. Ondan hatta ekipler bayağı bir zorlanmış o dönemde kurtarma çalışmalarında.
Evet. Hı hı. Evet.
Sonra etkisini azaltarak kuzeye doğru geldi zaten.
Aynen. Burada etkisi şöyle oldu. Yani buradan direkt bir hortum sel öyle bir şey olmadı ama 2011'de olmuş mesela.
Evet.
Buralara da etkilemiş Irene kasırgası.
Hı hı.
Bu sefer bir 3-4 gün hava 100 derecenin üstüne çıktı. 100 Fahrenheit'ta zaten 36,5-37 derece geliyor.
Evet.
Yani 40'ın üstüne çıktı birkaç gün. Belli saatler. Daha sonra şiddetli yağmurlar, sağanak yani ani sağanaklar. Evet.
Thunderbolt'la birlikte hatta yani.
İşte şimşekler, bilmem gök gürültüleri böyle gündüz aşırı sıcak, akşamında böyle yarım saatlik aşırı yağmur.
Evet.
Burada değil ama buradan birkaç mil ötede bir köprü altı da suyla dolmuş. Onun da fotoğrafları vardı. Yani Satori'den sonra hava şartları bizim yanımızda değildi video çekmek için.
Evet, evet. O yüzden dışarıda her ne kadar niyetlensek de bir türlü olmadı.
Evet.
Hatta dün akşam da bayağı yıldırımlı falan yağmur yağdı.
Hı hı.
Yani her akşam ara ara yine böyle sağlam bir hava muhalefetiyle karşılaşıyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden dedik ki bu videomuzu stüdyomuzda çekelim.
Evet.
Videoları çektikten sonra burada editlemeye çalışıyoruz. Sesleri olur, mixleri olur, video editleri olur.
Yani evimizin üst katında kurduğumuz minik bir stüdyomuz burası.
<laughs> Evet.
Belki ileride evin diğer bölümlerini de gösterebiliriz. Mesela ilk video bahçede çekilmişti.
Evet.
Bu arada bilmeyenler olabilir gerçekten. Yani ilk videoyu çektiğimiz yer evimizin arka bahçesi.
Tabii ki.
Burası da evin çatı katı aralığı diyebileceğimiz bir yer. Biraz şeyden bahsetmek istiyorum ben, konserden.
Hı hı.
Çünkü ben yani ilk defa botla Limandan ayrılarak işte denize veya Hudson River'a açılan bir konsere gitmekten ziyade ben aslında ilk defa paralı bir konsere gittim diyebilirim.
Evet.
Yani daha önce çok ufak veya ODTÜ'de işte ODTÜ'deki müzik gruplarının ücretli ücretsiz konserlerine katılmıştım ama onlar daha alternatif sahne tadında veya öğrenci işi şeylerdi.
Hı hı. Evet. Evet.
Gerçi onlar da çok güzeldi ama böyle ilk defa profesyonel, evet.
Daha ufak çaplı, en azından ufak çaplı yani ses sistemi olsun, daha şey olsun, izleyici kitlesi olsun.
Aynen. Tabii. Tabii.
Burada daha niş bir alan olduğu için Satori Oriental Deep House yaptığı için gidenler genelde biliyordu ne dinleyeceğini, bilerek gitti insanlar yani.
Hı hı. Evet. Tabii. Aynen. Benim orada gördüğüm, Satori'den de kısa bilgi verelim. Biz de bunu konserden sonra öğrendik. Baba tarafından Sırp, anne tarafı Güney Afrikalı ama Hollanda'da büyümüş. Zaten kendisi çok internasyonel bir insan.
Evet.
Gelenler de Orta Doğulular vardı.
Evet.
İşte İran'dan gelen Türkler vardı.
Türk de vardı bayağı. Evet.
Hatta o hı hı.
Şöyle bir hatta anımız oldu. Konser çıkışında Satori'yi gördük. Onu bir yerde yakaladık.
Evet.
Mülayim gösterdi sağ olsun.
<laughs>
Yanına fırladım gittim işte nasılsınız iyi misiniz muhabbet ettik birazcık. Sonra dedi ki sen Türk müsün dedi bana. Ben dedim ki nereden anladınız? <laughs> Dedi ki aksanın çok Türkiye benziyor dedi. Yani bilmiyorum sevinsem mi üzülsem mi bilemedim ama en azından tanımış oldu diyelim.
Evet. <laughs> Evet. Ama çok cana yakın mütevazi bir insan.
Evet.
Yani böyle zaten gelen hayran kitlesinden de bizim tanıştığımız insanlar oldu.
Evet.
Çinliler, işte Latin Amerikalılar, İranlılar vardı, yine Gürcistanlar.
Evet.
Yani böyle Balkan bölgesi, Orta Doğu bölgesi.
Evet. Direkt Amerikalılar da vardı. Bir iki tane tanıştığımız, evet.
Direkt Amerikalılar, aynen. Yani o tip böyle daha ne diyelim işte Oriental Deep House, daha niş müzikler dinlemek isteyenlerin.
Evet. Daha Orta Doğulu gibi insanlar daha çok sevebiliyor.
Tabii. Aynen.
Hani Araplar, Türkler.
Ben mesela bir Çinlinin bu kadar Satori hayvanı olabileceğini bilemiyordum.
Evet.
Tahmin etmezdim yani.
Evet. Gerçekten enteresan.
Aynen. Oriental Deep House denirken kastedilen Doğu Deep House müziği aslında büyük ihtimalle Orta Doğu, yani Uzak Doğu değil.
Evet. Evet. Doğru.
Yani Çin Deep House'u değil bu ama onun da seveni varmış.
<laughs> Evet. Gönül bu.
Evet, bu gönül bu.
<laughs> Gönül işi olduğu için akıl sır ermez diyebiliriz.
<laughs> Evet. Evet. Konser gerçekten çok güzeldi. Biz de en önden izleme fırsatımız oldu.
Evet. Güzeldi. Ses sistemi de iyiydi ve dediğin gibi ben de yani daha önce paralı konserlere katıldım.
Evet. Hı hı.
Hatta Metallica, Megadeth gibi büyük organizasyonların konserine de gittim. Yani oradaki volüm seviyeleri yüksekti, evet.
Hı hı.
Ya bunda da yani bir gemiye kurulabilecek en iyi sistemi hemen hemen kurmuşlardı aslında.
Evet.
Hatta bayağı internetten araştırdım markalarına baktıktan sonra bayağı da yeni bir firma.
Hı hı.
Hoparlörleri bile işte butik bir yerden almışlar İngiltere'den falan.
Evet.
Öyle bayağı bas soundlu bir konser oldu. Bizim için güzeldi yani. Başka ne diyecektik?
Tabii sahnenin tadını alınca <laughs> biz bundan vazgeçemedik. Hemen hızımızı da aldık. Broadway müzikallerine bir bilet alalım dedik. Şimdi aldığımız bilet 17 Ekim'de. Bugün 18 Temmuz, bir daha hatırlatalım. Yani 3-4 ay sonrasına Broadway'de, Manhattan'da Minskoff Theater galiba.
Evet. Evet. Tabii.
Tam hatırlayamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Orada sahnelenecek Lion King, Türkçesi Aslan Kral müzikaline birer bilet aldık.
Evet.
Bir arkadaşımız daha gelecek.
Evet. Evet. Bayağı duyulduk. Yani zaten hepimiz izlemişizdir Aslan Kralı yani hemen hemen.
Tabii. Evet.
Ya da hikayeyi az çok biliriz yani.
Hı hı. Evet.
Daha ben de bunu yaklaşık böyle 6-7 yıl önce duymuştum bu şeyi. Hatta internette o ara birkaç videosuna denk gelmiştim. Bayağı büyülenmiştim.
Hı hı.
Hatta sen deyince bayağı bir heyecanlandım yani. Güzel bir organizasyon olabilir gerçekten.
Evet. Ama şimdi ben geçtiğimiz aylarda Covid bitmeye yakın ve aşılar iyice çoğalınca özellikle Mart ayında falan şey demişlerdi. İşte Eylül ayında Broadway geri dönüyor sahnelere demişlerdi.
Evet.
Ama şimdi benim aslında biletleri aldım, içime de bir kurt düştü. Çünkü Delta varyantı hem ABD'de görüldü hem Jersey'de var hem de yayılıyor deniyor.
Aa, evet. Evet.
Yani Avustralya, Hollanda gibi ülkelerde de vakalarda ani artışlar görüldü.
Evet.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey de ekleyebilirim. Geçen haberlerde izlemiştim. Kaliforniya'da şöyle bir karara varılmış. Tekrar indoor yani kapalı mekanlarda tekrar maske zorunluluğu konuşuluyormuş.
Hı hı.
Ve yani bir eyalet böyle bir şey yaptıktan sonra diğer eyaletlere direkt bundan etkileniyor Amerika'da.
Tabii.
Yani genelinde tekrardan böyle bir geriye gitme olabilir. Hatta Amerika'da böyle bir şey olursa tüm dünyada böyle bir şey tekrardan gidebilir maalesef.
Tabii.
Böyle bir tehlike de var yani.
Aynen. Yani bir yandan insanlar sıkıldı gerçekten pandemiden.
Evet.
Yani artık o rasyonel kararlarla hayatı özgürlüğün önüne koyma eşiği aşıldı. Yani insanlar artık ne olursa olsun şey yapmak istemiyorlar.
Evet.
Karantinada kalmak istemiyorlar.
Tabii ki.
Ama bir yandan da gerçekten işte eski sayılara dönülürse bu sefer acil servislerin yetersiz kalması vesaire bin türlü durumdan bahsediliyor. Yani bir yandan üniversite öğrencileri işte ikinci yılımız doluyor, üniversitemizi göremedik diyenler var.
Evet. Maalesef.
İşte ODTÜ'de okuyorum, hayatımda hiç Ankara'ya gitmedim diyenler var. Bir yandan bunlar var. Yani öğrenciler ve akademisyenler üniversitelerin açılmasını beklerken bir yandan da çeşitli varyantlarla insanların hayatı tekrar zehir olabiliyor.
Evet. Ve bu tabii başka krizlere de sebep oluyor. Yani şu anda ekonomide çip krizi dediğimiz, sonra konteyner krizi dediğimiz krizler var.
Hı hı.
Ya bunlar direkt olarak veya dolaylı olarak aslında pandemiyle de alakalı ve hatta şu an Amerika'da araba fiyatları da yükseldi.
Evet.
Yani zaten ekran kartları zaten yükselmişti kripto currency muhabbetlerinden ama şu anda araba fiyatları da yükseldi, benzin de yükseldi.
Hı hı. Evet. Doğru.
Yani şu anda sen daha iyi bilirsin, enflasyon da arttı.
<laughs> Evet. ABD'de geçen ayın, yani geçen yılın aynı ayına göre bu yıllık ortalama da olabilir. Tam emin değilim ama CPI dediğimiz Consumer Price Index geçen yıldan bu yıla %5 artmış. Hatta 5.6 gibi yanlış hatırlamıyorsam. Bu aslında ABD gibi ülkeler için inanılmaz yüksek bir rakam. Yani bu ülkeler işte 1,5-2 hedefleri olan, hatta sıfırda enflasyon takılıp bunu 1'e 1,5'a 2'ye çekemeyen ülkeler.
Evet.
Yani %5 enflasyon ABD için çok büyük bir enflasyon. Ama bir yandan da yine söyleyelim, mesela Alman, Türk ve ABD merkez bankalarında Fed'i, yani Fed'i, Bundesbank galiba Alman Merkez Bankası, tam emin değilim.
Hı hı.
Bir de TCMB'nin şöyle bir hepsinin hassas bir karnı varmış. Almanya geçmişinde hiperenflasyonla özellikle Birinci Dünya Savaşı sonrasında yaşadığı için Alman Merkez Bankası enflasyona karşı çok hassasmış.
Hı hı.
Yani en ufak enflasyonda hemen bir de piyasaya müdahale ediyor.
Evet. Evet.
Türk Merkez Bankası da bu malum kur şoklarından ötürü ve geçmişte de 70 sentine muhtaç kalma muhabbetlerini hafızasında taşıdığından o da kura karşı çok hassas. Yani asıl hedefi fiyat istikrarı olmasına rağmen
Evet.
kuru sabit tutmaya çalışıyor. En son ABD'ye geleceğim. ABD Merkez Bankası da geçmişte 1929 buhranını, büyük buhranı yaşadığı için işsizliğe çok hassas.
Evet.
O yüzden bir süre enflasyonun ucunu bırakıp işsizliğe yönelebilir veya bu enflasyon böyle giderse bundan da çekinip faizleri artırabilir diyelim.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz ben bu kısa ekonomi <laughs> dersi içinde.
Evet. Yani takip edenler olabilir. <laughs> Buraya link koysak aslında. Ekonomiyi geçmek için şu dakikaya geçiniz.
<laughs>
<laughs> Video 5. dakikada başlıyor.
Evet, olsun, en azından merak edenler için güzel de bir şey olabilir yani sonuç olarak.
Evet. Tabii. Tabii biz bazen böyle şeyleri çok rahat rahat konuşuyoruz. İşte Lion King diyoruz, Satori diyoruz, gemi diyoruz, <laughs> Broadway diyoruz ama bunların ne olduğunu bilmeyenler olabilir.
Evet. Tabii ki.
Evet.
İsteyenler Google'da edebilir. İsteyenler videomuzda da bazen detaylı bilgi de verebiliyoruz.
Google'da edebilir, aynen. Yorumlara yazarsanız aklınıza takılan konuları cevap vermeye çalışabiliriz.
Evet. O zaman Tevfik, sen ne <laughs> düşünüyorsun?
Aa merhaba. Ne haber?
<laughs>
Nereden gireyim? Şöyle mi gireyim?
Hoş geldin Tevfik.
Arkadaşlar merhaba. Az önceki konuşmayı dinledim. Ben orada yan tarafta oturuyordum sizin yanınızda. Evet, yani bir bahtsızlık var. Gittiğimiz yere enflasyon getiriyoruz. Gittiğimiz yerde fakirlik oranı artıyor. Böyle bir şeyler yani benzin fiyatları uçtu falan filan. Böyle ne yapacağımızı şaşırdık yani.
Evet.
Acaba diyoruz başka bir yere de gitsek aynı şeyler olur mu?
<laughs> Yani evet.
Olmaz mı? O şekilde.
Evet, sağ ol Tevfik.
Evet, burası arkadaşların stüdyosuymuş.
Değerli yorum.
<laughs> Kendi de yeni öğrendi.
Öyle <laughs> yani öyle güzel bir evin içerisinde güzel bir stüdyo diyelim.
<laughs>
Evet. Eve nereden bakacağınıza bağlı tabii. Öyle o şekilde. <laughs>
O zaman bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu video bu kadar olsun.
Herkese teşekkürler.
Görüşmek üzere.